Arkadaşlar, ben Semih. Bugün hep karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün hiç yapmadığımız bir şey yapacağız. Brawl Stars'ta BROWL TV'yi izleyeceğiz. Bunu hiç yapmamıştık. Bu arada yapmak istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Challenge'lar veya işte aklınıza gelen ne varsa, yapmak istediğim ne varsa söyleyin, yaparız. Sıkıntı yok. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sayıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abone oldun, like attın, çanı tıkladın, yorum yaptın. Evet. O zaman başlayalım BROWL TV. Hadi bakayım. BROWL TV izle ister misin? Evet. Hemen izleyelim. Evet, şu anda izliyoruz. Camda bin kaç kişi izliyor öyle ya. Evet, Edgar. 3 enerjili Edgar'ım. Üf, kolda bakar mısınız? Çok güzel ya. Ve Colt Edgar'ı kesti. Rosa şurada, gel gel, Rosa burada. Evet, burada üf, Crow'a bakar mı? Oha. Gerçekten bunlar efsane oynuyor. Crow almışlar lan. Hem tam normal Crow bizde de var da. Bu arada arkadaşlar, yarın da İsa'nın hesabına hiç girmiyorduk. Onun videosu gelecek. Onu çekeceğiz. İsa'nın hesabında birazcık kasacağız. Hiç video gelmiyordu kaç gündür. Crow alır sen ya. Crow boş efsanevi dememişler. Crow'a. Ve Rosa kesti. Şimdi tek hesaplaşmaya Crow'la Rosa kaldı. Crow tutuyorum. Rosa daha dayanıklı ama Crow bence daha iyi olur. Evet, Crow içinden. Oha, <laughs> havada bitirdi. Evet. Colt bir kupa almış. Yani iyi olan. Evet, şimdi sonraki BROWL TV'ye geçiyoruz arkadaşlar. Futbol haritası. Bu değişik geldi bu kez. Evet, takımda Surge, Colette, Spike, Edgar, Bea ve yine Colette var. Karşı takımda ve gol. Uf, Surge boşa ışınlandın. Evet, şu an 1-0. Görmüş gibi yanlış yere vurdun. Büyük bir çatışma var. O kötüler alacak gibi ya. Alacaklar ya. Aynen. Salak.
Oha, 10 kupa gitti lan. Çüş. Evet, hesaplaşma takımında Leon ve Bo. İyi takım yok mu? İyi. İyiler ölmüş. Hop, yine bir Crow'umuz var. Crow'un içinden geç. Burada da bir kutu var. Bakalım diğerlerine. Bo'yla Leon. Bir Colt var. Piper ateşliyor. Onunla ne alır ya? Nani çok fena öldürün. Lan salak mı lan bu Nani? Boşa mı size dünyanın en iyi oyuncuları diyorlar. Nani sıkmıyor lan. Nani nereye sıkıyor? He, Nani ile takılmış ya. Piper ve Nani takılmış ya. Oğlum <laughs> kafa yok lan. Bir şey diyeceğim, Colt onun Nani alır. 6 enerjili Nani'ye bulaşmak bir hata. Evet, gerçekten hata. Hem de 6040 canlı Nani'ye bulaşmak. Hem de 6 enerjiyle asla çok hata. Da, sakın yapmayın. Çünkü görmüş olduğunuz gibi böyle Daryl gibi gidersiniz. Oha, Colt alırsa yuh de alamaz zaten. Ama Piper'la Nani'ydi. İkisi birlikte öldürdüler. Evet, burada yine bir Piper var. Yine Nani ile. Ha, bunu Piper alabilir kapısalardı. Üf, 10 enerjili Colt'a bak sen. Kesti. Üf. Var ya, bu Colt ikisini kesebilir ha. Evet, keser. Ve Colt tek başına bir can bile gitmeden tek başına iki kişiyi kesti lan, yuh. Yuh diyorum. Evet. Arkadaşlar evet, şimdi biz de birazcık maç yapalım. Sadece öyle izlemekle olmasın. İzlemek tek olmasın. O zaman karanlık geçitte bir maç atalım. Bu karanlık geçit haritasını ilk kez görüyorum abi. Gerçekten. Edgar'ımızı 4 seviye yapmıştık arkadaşlar. Ama Gale'ı biliyorsunuz ki kaç gün oldu. Kutulardan bir ona güç puanı çıkmıyordu. Bir kere güç puanı vardı. Onu 100 güç puanı mıydı, 75 miydi? Onu aslında Edgar'a verecektim. Ama Gale kaç gün oldu çıkaralı ama hiç hala yani güç puanı 0. Dedim Gale'a vereyim. Gale'a verdim. Güçlendirdik onu. Şimdi onunla bir kere oynayalım.
Giriyoruz maça. Evet, bulunan oyuncu o. Hadi bakalım. Girdik. Şunlar kemikler bir gitsin, gıcık oluyorum. Kır şu kutuyu Gale. Gale dede. Gale dede kutuyu kırsın. Kır bunu da Gale dede. Gale dede. Gale dede. Gale dede. Gale dede. Gale, Gale, Gale dede. Oo, hepimiz takım olabiliriz. Bakın biz hepimiz buz kralıyız ya. Ya olmaz böyle. Hepimiz bu... Allah sizin belanızı. Anladık. Oh be, kupamız gitmedi. <laughs> Evet. Gale olmaz. Olmaz. Yani Gale bu haritaya uymadı. Edgar olur ha. Çok çayır var burada. Çayır çimen ot yesin. Ot yemese dut yesin. <laughs> Çimenlerde saklanıp yapıp. Oğlum, ya ben Edgar seçince bunlar da hemen Edgar seçiyor. Bu nasıl bir saçmalıktır? Gel gel. Gel kaçma. Çayır çimen ot yesin. Ot yemezse dut yesin. Oğlum bu bizi alır. Biz tehlikeye atmayalım kendimizi. O bizi alacak yoksa. Gerekirse böyle duracağız. Hesaplaşmaya kalana kadar. Senin işin bitti abi. Gel. Gel. Ölüme mi geldin sen bana lan az önce? Ölüme mi geldin? Hiç şans yok. Kaçmasaydı yakalayacaktım. Kaçtı öyle. Üf, Leon bizi alır. Leon'a karşı şans yok. Yorumlarda yazın arkadaşlar. En sevdiğiniz karakter, kaç karakteriniz var, kaç kupasınız, onları yazın. Merak ediyorum yani. Gidelim biz de. Hadi lan karşı, doğru düzgün birine vuramadım. Doğru düzgün enerji de toplayamam. Aha gel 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 gel. Lan bu Leon ne canavar bir karakter arkadaşlar ya. Yok artık ya. Böyle canavar karakter görmedim. Oğlum adam ölmedi lan. Ben böyle canavar karakter görmedim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atın, kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.